on dokuz Kasım yani Dünya Erkekler Günü.
Ay, çok e, onların günü ki niye öyleymiş?
Çok tartışılan bir anket var. O ankette yirmi dört saatliğine yok olsalar ne yaparsınız deniyor.
Ay çok güzel olur. Her şey güllük gülistanlık olur.
Çok iyi olurdu.
Ömür boyu gitsinler.
Türk erkeklerini gerizekalılar birincisi. Cahiller ya.
Hödük, güdük, Kro, ondan sonra sapık.
Kütük.
Aynen, biraz cahiller.
Mal, salak, gerizekalı.
Ve boş yapıyorlar. Öküz, manda, hayvan.
Erkeklerin oluşu zaten yanlış, hata her türlüsü. Ya öyle düşünüyorum.
Я просто совру. Здесь я просто делал то, что умел делать либо.